Türkiye'nin günlük astroloji kanalına hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün on dokuz Ekim iki bin yirmi iki Çarşamba. Bugün gökyüzünde neler var? Bize nasıl işaretler gönderiyor? Yıldızların rehberliğinde bugün neler yapalım, neler yapmayalım? Hemen başlıyorum sevgili dostlarım. Bugün Venüs ve Mars, ikisi de aşkı anlatan gezegen. Birbirlerine bir açı yapıyorlar yüz yirmi derecelik, üstelik de hava grubunda. Bu açı arkadaşlar özellikle ikili ilişkilerde ki biz e, mesela haritaları üst üste koyup sinatri olarak baktığımızda en olmasını istediğimiz açı kalıbıdır. Venüs ve Mars birbirlerine uyumlu açı yapıyorsa, biri dişi biri erkek figür biliyorsunuz. Bu bizim için cinsellikten tutun da hayatın tüm alanlarında müthiş bir uyumu anlatır. Ve bugün gökyüzünde bu uyumlu açı kesinleşiyor. Hem kadınlar hem erkekler olmak üzere, yani ilişkiler bazında. Diğer yandan sosyal hayatımızı e, önemli ölçüde olumlu şekilde destekleyecek bir açı kalıbı. En güçlü etkiyi de tabii ki terazi, ikizler ve kova burçları alacak ve bu alanda yükseleni olan, mesela yirmili derecelerde terazide, kovada, ikizlerde yükseleni, güneşi, Venüs'ü, Mars'ı olan e, tüm arkadaşlar özellikle ilişkilerde bence çok aktif, sosyal ve başarılı bir dönem. Özellikle iş ilişkileri için bugün mesela çok daha güçlü kullanılabilir. Evliliklerle iş ortaklıkları, e, yeni projelere girişmek, hazırlık yapmak, atılım yapmak için harikadır. Sadece tabii ki ilişki değil, sosyal hayatımız için de çok önemli. Çok istediğimiz bir e, görünümdür. Hem ilişkilerde uyumu kolaylaştırır, yani hava grubunda olduğu için daha interaktif bir ilişki sağlar. Eğitim ve öğrenim için e, önemlidir. Ondan sonra sosyal ilişkilerimiz, mesela bir şeyi öğrenmekle ilgili de eğitimle ilgili konular için de bence çok desteklenebilir ve diğer hayatımızdaki ilişkilerimizi de iyileştirmek için kullanabiliriz. Mesela aile ilişkileri diyelim. Mesela örnek gösterelim, kardeşinizle bir sorununuz var işte veya çok sevdiğiniz bir erkek veya dişi figürle mesela bir sorun halletmek istiyorsunuz, bir sorunu çözmek istiyorsunuz. Bu açı altında bence çok değerli, çok olumlu. Kullanmanızı şiddetle tavsiye ederim ki özellikle bugün için size saatler yazdım arkadaşlar. Mesela bugünün e, sabah sıfır yedi sıfır sekiz arası bu bahsettiğim konularda bence kesinlikle harekete geçin. Çok olumlu, çok faydalı olabilir. Güzel neticeler, sonuçlanmalar alabilirsiniz. Maddi anlamda da kazanç getireceğini de e, söyleyebilirim. Mesela bugün saat on on bir arasında yine çok şifalandırıcı. Çünkü Ayla Şiron'un da e, güzel bir açısı var. Bence olumlu destekler getirebilir hayatımıza. Şimdi bugün dikkat etmemiz gereken birkaç tane de e, önemli açımız var. Onlardan da bahsedeceğim. yirmi yirmi bir arasında E, ayın Satürn'e bir karşıtlığı var. Bu biraz zorlayabilir. on sekiz on dokuz otuz arası. Mesela Ay Uranüs'e kare yapıyor ve bizim için bu bizim için biraz e, hızlı gelişen e, sürpriz gelişmeleri anlatıyor olabilir arkadaşlar. Bugün önemli bir açımız daha kesinleşiyor. Buna dikkat etmek gerekiyor. Güç savaşlarına girmemek gerekiyor bugün. Saat on beş otuz üç on altı otuz üç sıralarında Güneş Plüto karesi aktif olacak arkadaşlar ve güne yayılacak bir enerji. Bugün öyle bir denklem kurmalısınız ki hayatınızda. Şimdi Güneş Plüto zaten ego savaşları, güç çekişmeleridir. E, aynı şekilde ayın Uranüs'e de yine akşam üzeri saat altı ile yedi arasında bir karesi var. Sabit grup burçları olduğu için e, özellikle inatlaşmalardan e, kaçınmakta fayda var arkadaşlar. Mesela bu e, günlük hayatımızda da olma olasılığı var. İlişkilerimizde, e, aile içi ilişkilerimiz, mesela iş kariyerle ilgili konularda ve tabii ki doğa olaylarını da etkileyebilecek bir gün, deprem vesaire ülkemizde veya daha çok batı ülkelerinde belki olabilme ihtimali yüksek. Çünkü Mars hani e, İkizler Burcu'nda olduğu için. Güneş Plüto e, çok güçlü bir çekim gücüdür arkadaşlar. Bu her iki tarafında e, birbirlerini ezerek böyle değiştirme e, etkisini sağlamaya çalışırlar. Her iki tarafta baskınlık kurmaya çalışır. Bu zorlu açılar tabii ki biraz özgüven kaybettirebilir, demoralize olabilir e, kişiler. Bu arada onu da söyleyelim, yirmi altı derece Oğlak, Terazi, Koç aksında kesinleşiyor. Dolayısıyla bu yirmi altı derecede yerleşimi olan öncü burçlarda olan arkadaşlar bu Güneş Plüto etkisinden daha güçlü etki alabilirsiniz. Yine yükselen başta olmak üzere Güneş ve diğer önemli gezegenlerinize eğer temas ediyorsa derece olarak yirmi altı derece etki alırsınız. Bu ne olursa olsun hangi alana denk geliyorsa doğum haritanızda o alanda önemli bir şeyi değiştirme anlamına gelir. Değişimdir, güçlü bir değişim ve dönüşümdür. Hatta öyle bir değişimdir ki bundan sonraki süreçte o değişen alanda çok farklı şeyler olur. Bir karakter değişiyor, bir huy değişiyor, bir iş değişiyor diyelim ki. Kesinlikle o değişimin, gücün e, değiştirdiği şeyin yerine kesinlikle başka yeni bir durum e, kurtarabilir. Yani asla yerine yenisi gelmez. Yenilenmek zorundadır çünkü o alan. Bu gücü doğru kullanmak, bu gücü doğru kanalize etmek bizim için önemli kazançlar da sağlayabilir. Fakat dediğim gibi çok baskıcı bir açıdır. Genellikle de bugün hayatımızın bazı alanlarında bizi zorlayabilir değerli arkadaşlar. Şimdi güzel saatlerimi söylüyorum sizlere. Bugün bu saatleri kullanırsanız nispeten daha rahat ilerleyebilirsiniz değerli dostlar.
Mesela on iki kırk bir on üç otuz yedi bugünün en iyi saatlerinden bir tanesi. Özellikle ilişkileriniz için kesinlikle kullanabilirsiniz. Bir yere haber vermek, bir girişimde bulunmak, bir bildirim, bir yazı, bir başvuru için, yakın çevrenizle olan ilişkilerinizi güçlendirmek için kesinlikle tavsiye ederim. on dokuz yirmi, yirmi yirmi dört yine bugünün bence şanslı saatlerinden bir tanesi arkadaşlar. Yine iletişimle ilgili konular, seyahatler mesela olabilir. Yakın çevre ilişkileriniz, aşk hayatı, evliliklerle ilgili konularda bence e, hayat kurtaran bir zaman dilimi olabilir. Bir bağlantı kurmak, bir harekete geçmek istiyorsanız bence bu saati lütfen değerlendirin e, değerli dostlar. Diğer saatin bu gece e, gece saatlerinde tabii ki yirmisine geçtiğimizde olacak. sıfır iki elli bir sıfır üç elli beş tam da Venüs'ün Mars'la açı yaptığı saat. Şimdi ilişkilerle ilgili önemli bir gelişme isteyen, bekleyen bir arkadaşsanız eğer bu saati lütfen değerlendirin. Gecenin bu saati, yani yirmisine geçtikten sonraki bu saat gerçekten müthiş bir çekim gücü verecektir. Algıyı da açar. E, pozitif olarak harekete geçirir birçok şeyi. Perşembeye geçtiğimiz andan itibaren çok daha olumlu sonuçlar bekleyebilirsiniz ilişkilerinizde, kazançlarınızda, gelir ve gider dengelerinizde sevgili dostlarım. Ama şurada bir şey hatırlatmak istiyorum. Perşembe günü sabah e, sıfır sekiz sıfır dokuz arasında Venüs Plüto karesi var. Orada işte ilişkilerde bir kilit noktası olabilir. Oraya dikkat edin sevgili dostlarım. Evet, böyle bir zaman dilimindeyiz. Mutlu bir gün diliyorum. Yavaş yavaş artık ayın fazı kapanıyor. Ee, yeni aya, e, Akrep Burcu'ndaki yeni aya doğru gidiyoruz. Tutulmaya doğru gidiyoruz. Hepimize hayırlı gelsin inşallah arkadaşlar. Ve şu anda tabii ki Akrep Burcu'ndaki tutulmadan etki alan e, tüm dostlar onu hayatında mutlaka yaşıyorsunuz. Öyle söyleyebilirim. Çünkü etkiler e, başladı. iki derece Akrep, e, iki derece Boğa, e, iki derece Aslan ve Kova en çok etki alan burç grupları olacak. Evet, bundan da zaten bahsedeceğiz başka bir yayında. Kendinize iyi bakın. Yarın yine görüşmek üzere. Hoşçakalın.